Abone olmayı unutmayın.
yirmi beş Ekim'de T B M M grup toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı konuşma, olağanüstü dönemden geçen, yüksek potansiyel tehlikeler barındıran bölgemizdeki duruşumuzu kavramak adına incelikli bakışı hak ediyor. İsrail meselesi ve Gazze krizi nedeniyle ortaya çıkan vahim tablo, küresel aktörler de dahil her şeyi içine çeken kara deliğe dönüşmeden Ankara'nın kendisini sağlam kaideye oturtmasının işaretlerini anlamalıyız. Yedi sayfayı aşan metnin ne kadar sıkı dokunduğunu tespitle birlikte satırlarından çok aralarını deşifre edecek fihrist gerekiyor. Türkiye'nin konuyu kavradığı yer tam olarak insanlık adınadır. Üstelik bu dil taraflarda itidal tavsiyelerinin üzerinde ve dışında dünyadaki tek dildir. En önemlisi ve maalesef en ıskalananı yüzüncü yılında bulunduğumuz Cumhuriyet'in temel karakterini vurgulamasıdır. O zaman yanmadık, şimdi de yanmayacağız. Davos'ta o gün benimle olan iki arkadaş da arkamdan geliyorlar. Ne diyorlar biliyor musunuz? İşte şimdi yandık. Ne oldu? Yandık mı? Cumhurbaşkanı'nın One Minute vakasına atıf yaparak anlattığı bu anekdot şimdi de aktif politikanın içinde bulunan iki siyasiye göndermeden fazlasını içeriyor. Birincisi bu sefer de yanmayacağız mesajıdır ve değişen küresel konjonktüre yaslanıyor. İkinci mesaj son dönemde sık duyulan Türkiye'nin ekonomik sıkıntılarını aşma yolunda Batı ile ilişkilerini derleme adımlarının bu türden çıkışları daraltacağına yönelik okumalara, hatta temennileredir. Bu manada işte şimdi yandık olayının hatırlatılması ahval ve şeraiti düşünmeliyiz ruhunu da içeriyor. A B D ve İsrail'in kısık sesli itirazları. Sert bir konuşmanın geleceği tahmin ediliyordu, işaretleri vardı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Orta Doğu'yu da içine katarak belki kalıcı bir kopuşun arifesindeyiz. Grup konuşmasının hemen evvelinde tam bir dönüm noktasındayız ifadeleri, İsveç'in NATO üyeliğinin T B M M'ye gönderilmesi, Tahran'da gerçekleşen üç artı üç zirvesi yani Gazze dramı ile paralel yürüyen olay ve açıklamalar bu konuşmaya yer açıyordu. A B D ve İsrail'in bu konuşmaya verdiği yanıtları da düşünmeliyiz. Bizim medyanın anlık gelişmeleri köpürtmeye meyyal ruh halinden sıyrılabilirseniz, her iki ülkeden gelen ses kısıktır. Bunu da not etmeliyiz. Kriz yükselir ve yayılırsa hangi koltuklar düşer? Türkiye'nin rahatsızlığını artıran olası tehditlerin bir tanesi de bu denli kaba kuvvete dayanan ve her türlü insani hassasiyete körleşen İsrail-A B D-İngiltere duruşunun bölgede daha büyük dalgalar yaratma olasılığıdır. Böyle bir durumda Suriye, Ürdün, Mısır, Lübnan, Filistin başta olmak üzere İsrail'de dahil liderliklerinde düşüşler yaşanabileceği, hepsinde olmasa da ülkelerinde defakto bozulmalar yaşanabileceği kaygısı ile sonrasının hesaplanmasında zorluklar üretecek, her biri Türkiye içinde ulusal güvenlik hassasiyetleri yaratabilecek savrulmaların ortaya çıkma ihtimalidir. Keza bölgenin tamamında artan askeri yığılmalarda Yunanistan, Kıbrıs, Irak, Suriye, Akdeniz gibi Türkiye'yi çevreleyen kuşağa bindirildiğinden Ankara'yı rahatsız etmektedir. Haç Hilal, Doğu Batı mevzileri. Krizle birlikte Türk resmi ağızlarından daha sık duyulan merkezi A B D'deki dini mahfil göndermeleri de Tel Aviv ve Washington merkezli kıyamet senaryolarının bu denli sahaya yansıyor olması da Cumhurbaşkanı'nın ağzından kayda geçirilmiş bulunuyor. Papa ile görüşme de aynı akışın içindedir. Haç Hilal olası cepheler Leşmesinin yaratacağı ağır tehditler sahadaki askeri gerçeklikte kendini gösterdiği gibi diplomatik tezahürleri de mevcuttur. Hamas eşittir DAEŞ diyerek uluslararası bir koalisyonu davet eden formüller bu bağlamda değerlendirilmelidir. Türkiye burada yoktur. Sadece burada değil, Gazze özelinde ve dikkat çekici biçimde Doğu-Batı eksenli jeopolitik cepheler içinde de yoktur. Ankara hükümetinin yaşanan insani haksızlığa karşı sert diklenişi özenle fark edilmelidir ki failin Batı olduğunu teşhis etmekte, parmağıyla göstererek itham etmekte ama Doğu ağzını kapsamamaktadır. Ankara elbette kutup gerilimlerinin, çekişmelerinin, stratejik tercih zorlayan gelişmelerin, dünyanın zaten bozulmakta olan dengelerinin farkındadır ama bu olayda kesin önceliği masumlar, bilhassa çocuklar ve ezilen insanlıktır. Türkiye'deki İsrailciler. Amerikancılar bitmediği gibi İsrailcilerin de bu kriz vesilesiyle aynı havuzdan ortaya çıktığı görülüyor. Tartışmasız sadece Gazze olayıyla değil, on yıllara sari ağır insan hakları, açık haksızlık durumu bu kadar ortadayken, şimdi yaşananları dar alana sıkıştırıp Orta Doğu'da her gün yaşanan adi terör olaylarından biri gibi değerlendirmenin ardında sadece bir kör cahillik olmadığını görmek de yetmez, takip gerekiyor. Türkiye'de Arap karşıtlığı üzerinden yürütülen sığınmacılarla ama biz arkadan vurmuşlardı birleştiren, nihayet İsrail'e desteği yükselterek iç siyaseti hançerleyen yaklaşımın ismi düpedüz ırkçılıktır. Bunların Türk menfaatleriyle ilgisi olmadığı gibi takipten kastımız teşhistir ve dahi teşhir edilmeleri gerekiyor. Yaptıkları bebek öldürmekle aynıdır. Gazze'ye kara harekatı düzenlemek isteyen A B D ve İsrail özel kuvvetlerinden oluşan bir birliğin keşif yapmak ve rehineleri kurtarmak için girdiği Gazze şeridinde vurulduğu ve ağır kayıplar verdiği Pentagon'un eski danışmanı emekli Albay McGregor tarafından açıklandı. İsrail'in şu ya da bu şekilde zaferini hayal edemediği gibi aynı zamanda İran'la savaş riski barındırdığı için çatışmanın A B D için de çok tehlikeli olduğuna dikkat çeken McGregor, A B D'nin askeri gücünün yakın tarihin en zayıf noktasında olduğunu ve bu nedenle büyük çaplı bir çatışmaya müdahale etmeye hazır olmadığını sözlerine ekledi. Middle East Eye'ın tünel operasyonlarında İsrailli komandolara eşlik edeceğini öne sürdüğü Delta Force, A B D'nin en kalifiye özel harekat birimi olarak biliniyor. Resmi ismi birinci Özel Kuvvetler Operasyonel Delta Kolu, Vietnam Savaşı'na kadar gayri nizami harbe odaklanan Delta Force, savaş sonrası doğrudan eylem görev birimi olarak göreve başladı. Birincil görevleri antiterörizm, isyan karşıtlığı ve ulusal arabuluculuk operasyonları. Bu gizli görevler dahilinde rehine kurtarmak, baskın yapmak ve gizli düşman güçlerini ortadan kaldırmak bulunuyor. Operasyonel olarak en üst derecede özel savaş eğitimi almış Delta Force ve İsrail Özel Kuvvetlerinden oluşan birliğin İzzettin El-Kassam Tugayları mücahitlerince Gazze tünelinde etkisiz hale getirilmesi, beş yüz kilometrelik bu şeridin ve Kassam mücahitlerinin ne kadar ölümcül olduklarının açık işaretlerini veriyor. İsrail'in Gazze'yi havadan bombalayarak Gazze şeridini ve mücahitlerini etkisiz hale getirmeye çalışan havadan ve karadan obüslerle kadınları ve çocukları, hastaneleri bombalayan terör devletleri, A B D ve İsrail güçleri Gazze tünellerine girmeye korkuyorlar. Bu korkularını ise askeri taktik ve strateji olarak örtmeye çalışan bu insanlıktan nasibini almamış bu seri katiller sürüsü, Kassam mücahitleriyle karşı karşıya gelmekten ölesiye korkuyorlar.
Burayj kampına düzenlenen saldırının komutanı Albay Yair Şalam, Filistin direnişi tarafından esir alındı. İşgal ordusu sözcüsü, güvenli olarak istihbarat alıp girdiğimiz bazı bölgelerde görüp tespit edemediğimiz bir güç bize saldırıp kayıplar verdiriyor dedi. Terör devleti İsrail güçleri Gazze'ye karadan ve denizden girme teşebbüsleri yenilgiyle sonuçlandı. Gazze'ye şimdiye kadarki en ağır hava saldırısını düzenleyen İsrail askerlerinin Gazze'ye karadan ve denizden girme çabası hüsranla sonuçlandı. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları yedi Ekim'den bu yana en yoğun hava saldırısını gerçekleştiren İsrail güçlerinin havadan, karadan ve denizden girme girişimlerine karşılık verdi. İsrail'de yayın yapan Kanal on dördün askeri analisti, ilk kara operasyonu tam bir hayal kırıklığı, hükümet askerlerin canıyla kumar oynuyor diyerek başarısızlığı itiraf etti. Bölgedeki çatışmalar sırasında çok sayıda İsrail askerinin öldüğü ve yaralandığı iddia ediliyor. İsrail'in saldırıları sürerken Hamas'tan dikkat çeken bir açıklama geldi. Açıklamada, şafak saatleriyle birlikte dünya direniş savaşçılarının Gazze'de savaştığı kahramanlık destanının etkilerini görecek denildi. Filistin medyasında yer alan haberlerde İzzettin El-Kassam Tugayları, ağır hava bombardımanının eşlik ettiği İsrail kara saldırısına Kornet füzeleriyle karşı koyduğu bildirildi. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları abluk altındaki Gazze şeridinin güneyinde İsrail güçlerinin denizden düzenlediği operasyon girişimini püskürttüklerini duyurdu. Kassam Tugaylarından yapılan yazılı açıklamada Cuma sabahı düşman İsrail Gazze şeridinin güneyindeki Refah kenti sahiline çıkarma operasyonu girişiminde bulundu ifadeleri kullanıldı. Kassam Tugaylarının İsrail güçlerini fark etmesinin ardından çatışma çıktığı kaydedilen açıklamada İsrail'in birliğini kurtarmak için havadan müdahalede bulunduğu, birliğin ise arkasında bir miktar mühimmat bırakarak kaçtığı belirtildi. Terör devleti katil İsrail tünellere yeni kimyasal silahı sünger bombası ile saldıracak. İngiliz mahreçli East Eye'a konuşan ismi gizli bir A B D yetkili İsrail komandolarının A B D Delta Force güçlerinin gözetiminde Gazze'nin kuzey ve sahillerine çıkarma yapacağını belirtti. Plana göre komandolar Hamas'ın Gazze metrosu diye anılan tünellerine terör devleti İsrail'in uzun zamandır üzerinde çalıştığı yeni kimyasal silah sünger bombası ile saldıracak. Terör devleti İsrail'in planlanan kara saldırılarında en büyük tehdit olarak gördüğü Gazze'deki yeraltı tünelleri için yeni bir silah geliştirdiği açıklandı. İsrail ordusundaki özel birliklerin Gazze şeridine kara harekatına hazırlık için birkaç günden beri tünellere baskın yapma eğitimi aldıkları bilgisi paylaşılmıştı. İsrail basınında yer alan haberlerde İsrail askerleri tünellerde Hamas unsurlarının olduğu yerleri bulmak için gelişmiş teknolojik araçlarıyla eğitim alıyor. Eğitim aynı zamanda Gazze'deki tünellerin yerlerini bulup yıkmayı kapsıyor ifadelerini kullanmıştı. Sünger bombası nedir? Paylaşılan grafiğe göre sünger bombası plastik bir kap içerisinde yer alan iki ayrı sıvı maddeden oluşan patlayıcı olmayan bir cihaz. Cihazın içinde yer alan ve sıvıları ayıran metal çubuk çıkarılıp tünel girişine atılıyor. Bu sayede sıvılar karışarak hızlı bir şekilde genleşiyor ve sertleşerek tünel girişini kapatıyor. Gazetenin haberine gizli silah bir insanı saniyeler içinde kör edebiliyor. Bazı İsrail askerlerinin silahtaki karışımı yanlış kullandıkları için görme yetilerini kaybettiklerine yer veren İngiliz gazete, sünger bombasının detaylarına da yer verdi.
Sünger bombasıyla temas edilmesinin oldukça tehlikeli olduğunu belirten Telegraph, İsrail'in askerlerini tehlikeye atmamak için tünellerde robotlar ve insansız hava araçları kullanmayı denediğini yazdı. Türkiye yüzyılında Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılının ülkemize ve milletimize hayırlı olması dileklerimle saygılarımı sunarım.